Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Katakomb'un detaylı analizini yapıp Katakomb'dan düşen materyallerin ne işe yaradığını, Umbral'ların ne işe yaradığını, nereden düştüğünden bahsedeceğiz. Şimdi ilk öncelik olarak Umbral'lar rotasyon dungeon'larından, raid'lerden, katakomblardan, elite chest'lerden, O P R'lardan, üç ve üç arenadan ve P V P track'ten düşüyor. Bu Umbral şartlarla itemlarınızı bu şekilde upgrade'ine bastığınızda itemlarınızın gear score'unu bu şekilde upgrade diyebiliyorsunuz. Bu Umbral şartlar itemlarınızı sekiz yüz gear score'a yükseltmenize yarıyor. Arkadaşlar Katakomb'a girdik. Katakomb'un girişinde size bir chest veriyor. Bu chest'ten size bir potion atıyor. Bu potion'ın olayı, bu potion'ın ne işe yaradığını dungeon'da o zaman beraber tecrübe edeceğiz abi.
Yani hani
Ama burada debuff barı açılıyor.
<chuckles>
Bu debuff barını yarım bar indiriyor veya tamamen ortadan yok ediyor. Ama bunu tam olarak yediğinizde ne olduğunu ben de hakim değilim. <laughs> Çünkü ben yemedim hiç. Gel abi bir tecrübe edelim o zaman.
Beraber öğreneceğiz.
Dungeon'a ilk girdiğiniz andan itibaren süre saymaya başlıyor. otuz dakikanız var. Bu otuz dakika içerisinde kesebildiğiniz bütün bossları kesmeye çalışıyorsunuz. Kestiğiniz bosslar size sağ üstte gördüğünüz bir Legend versiyonunu bir de normal Basic versiyonunu atıyor. Bunların da ne işe yaradığını Dungeon'ı bitirdikten sonra göstereceğim. Şimdi oyun labirent olarak başlıyor. Boss odasına yaklaştığınızda boss'un odası, boss'u koruyanların odası açılıyor. İlk önce boss'u koruyanların odasını kesmeniz lazım. Diğer türlü boss'un kapısı açılmıyor. Boss odasının kapısı açılmıyor. Burada bütün türden, yani altı tür katakombun içinde mevcut.
Irk mı denir, cins mi denir?
Bu, e, bu meleklere de yüz tane soul biriktirdiğiniz zaman melekler size buff veriyor. Can ve damage buff'ı veriyorlar. Her kestiğiniz slottan bu arada soul atıyor. Bu odanın olayı da buff alıyorsunuz kendinize. Mesela yüzde elli altı elli canın altına düştüğünüzde otuz kritik damage, yüzde yirmi fortify veriyor gibi burada altı adet buff sunuyor size. Bu her odada gelmiyor. Şansınıza bağlı. Oyun birazcık labirent türü olduğu için her odada bulamayabiliyorsunuz. Bazen hiç bulamayabiliyorsunuz. Abi gel direkt boss'un secret odasına gidelim önce. Ama boss'un secret odası sağda kalıyor. Biz direkt boss odasına mı gitsek ya? Gel bakayım. Aa evet evet karşımızda bir tane daha secret odası var.
Orada bence bir tane daha var.
O zaman iki tane boss'u bulduk bile.
Evet.
Hızlı hızlı buraları halledelim.
Boss'u şu an bulduk bile aynen.
Oyunda ne kadar çok boss keserseniz o kadar fazla materyal alıyorsunuz. Özellikle Legend materyalleri iki ve üç boss'tan sonra drop drop atmaya başlıyor. Eğer dört boss keserseniz on on beş taneye kadar Legend item alabiliyorsunuz. Asıl burada, e, bizim işimize yarayacak kısım Legend item. Şimdi boss'un kapısı zaten açılmıyor. Önümüzde bir secret odası var. Gel abi secret odasını temizleyelim. Buraya oyuna başladığınız D P S setinizle veya D P S setiniz fullse artık nasıl bir build yaptığınızı bilmiyorum ama genel olarak iyi bir D P S setiyle girmeniz lazım. Bir tank, bir healer, bir D P S oynanıyor genelde. Yani bizim guild'de konuştuğumuz ve olması gereken şey bu. Abi strike'lar takılı mı? Şey, trust'lar pardon. İlk iki boss genelde kolay oluyor. Üçüncü boss'tan sonra slotlar birazcık daha güçleniyor gibi geldi bize. Eğer buff odaları karşınıza sık sık çıkarsa birazcık daha rahat ediyorsunuz. Buff odaları çıkmazsa birazcık zorlanıyorsunuz.
Bot basamadım abi. Güzel. Bossları kestiğinizde, boss'u kestiğinizde dahil burada çek alıyorsunuz. Burası çıkış portalı. Buna bastığınız zaman kapı kapanıyor ve burada bir süre saymaya başlıyor. O süre sonra boss'un odasından direkt ayrılabiliyorsunuz. Yani grubu başarılı bir şekilde ha-, kazanarak burada ne kadar materyal kastıysanız onları başarılı bir şekilde dışarıya çıkarabiliyorsunuz. Eğer otuz dakikanın sonucunda herhangi bir boss odasından dışarıya çıkamazsanız materyallerin büyük bir kısmını alamıyorsunuz ve boşa yapmış gibi bir şey oluyorsunuz yani. Abi biz buraları almıştık zaten, devam edelim. Bu Katakomb'un en önemli olaylarından biri trofiler. Trofilerinizin hepsinin en azından tier dört olması gerekiyor. Eğer trofileriniz yoksa burayı D P S olarak dönmeniz gerçekten inanılmaz zor. Çünkü bazı slotlara bir K vururken bazı slotlara yedi K sekiz K falan vuruyorsunuz. Hepsinin en azından majör olmasa bile bir düşük hallerinin olması gerekiyor. Şey çıkmadı ya. Şimdi boss'u kestikten sonra şu soul'ları vereceğimiz şey çıksa da iki tane soul birikti.
Burada şeylere dikkat, küçük moblara.
Tamam, ben koruyacağım şeyi.
Aynen, sen onları kesersen iyi olur.
Yani şey e, direkt at- yere attığı kemikleri kesersen daha iyi olur.
Tamam tamam ben seni koruyacağım bu sefer.
Bak attı yanına iki tane.
Ben kesiyorum abi şu an onları.
Eğer hızlı kesiliyorsa kes onları.
Yani bayağı bir yavaş kesiliyor ama sıkıntı yok. Ben keseceğim onları. Kemik dediğin şu mu? Ay, yerde dolaşan lavuklar mı?
Evet evet. Ha bak yerde şu an kesiyorsun ya var.
Zor kesiliyor ama. Tamam. Aa bak ediyor ama gene. Büyücü çağırdı ama. Al abi topla hepsini bir araya.
Tamam.
Ben zaten alan vuruyorum ya.
Kanka sen vur boss'a ya.
Hepsi ölür aynı arada.
Aynen vur vur boss'a vur kanka. Yavaş kesilir yavaş kesilir.
Sen genelde onun attığı şeyin yanına git abi. Bak sağa attı
Burada
Öyle yapacağım.
mesela. Ona doğru kay.
var bir tane.
Gerçi sola da attı amına.
Ben a- alacağım agroları, sıkıntı yok.
Çünkü öteki türlü ben onlarla
Öldü zaten ya.
Gözüne gözüne.
uğraşırken boss'u çok yavaş kestik. Olmuyor ya.
Reloaded dedi kanka, bir şey oldu. Aa ben yakalandım şeye.
Ne?
Bar fullendi kanka.
Dot. Aa, dot fullenince altınızda böyle bir bar oluyormuş arkadaşlar.
Evet,
Dot'u fulllemeyin.
Bir anda canım gitti ya çok.
Öğrenmiş olduk onu da.
evet bir anda
Bayağı bir gidiyormuş. Abi bossları bir araya topla, şey, slotları bir araya toplasana.
yapacağım şimdi, halledeceğim. Şimdi halledeceğim. Abi agrosunu aldım.
Ananı s- ben düştüm.
Ne uçtu ya? Çok agro var üstünde.
Ee, şu kemiklerle uğraşacağımıza direkt sen bir yerde kal abi sabit. Biz direkt boss'a vuralım. Bak e, geçende de ikinciydi bu. Çok rahat kestik ikincide sadece boss'a vurarak. on yedi dakikamız var. üçü dördü bile zorlayabiliriz bak. Hızlı hızlı yapalım hadi.
Bu dört run değil gibi ya Beko. Bana öyle geldi.
Abi eğer düzgün karşımıza buff çıksaydı, şu soul'ları harcayabilseydik bu çoktan ölmüştü biliyor musun ya? Abi bossların agrosunu ben sana şöyle yaklaştırıyorum. Buraya fire atıyorum. Sonra şurayı da çiziyorum şöyle. Ananın bota bakmadık gene.
Ya bu büyücüler dışında diğerlerini çok çabuk kesersiniz. Büyücü varsa bana onu söyleyin. Büyücü dışındakileri kesersin.
Büyücü var. Gel abi. Gel büyücü geldi burada. Aa düştü tamam, büyücü düştü, sıkıntı yok. Bu kuru kafa ne? Abi şu kuru kafayı kes. Bu ne?
Abi ben bunun şeyini yapamadım ya. Bak bunun triğini biliyor musun Rıdvan abi? Şunun kafasına bir kere vurabilsek çözeceğiz bu. Hiç uğraşmayacağız bu kadar.
Öleceğim ben, öleceğim. Help lazım.
Bug'a girdi skill'im ya.
Bak.
Atamıyorum.
Bana heal var mı? Dur direkt şuradan heal'a gireyim.
Attım.
Kafasına vurmayı denesene.
Vurun.
Olmuyor ya. Zıplama artık be. Tam temizledik birazcık ortalığı. Bunun gözü olmayabilir mi ya?
Kestik kestik burada. Full boss odaklanın.
Dur daha zıplamazsa evet. Kestik kestik kestik. Oh çok güzel.
Şükürler olsun ya.
Ah tamam.
Son anda ya.
Keyif, keyif kaçırdı.
Kurtulduk abi. Hemen checkpoint'i alın. Yeni sezonda gelen D L C'yi beleş yaptılar. Bu aldığımız paralı D L C ne olacak? İade falan, iade falan mıdır? Kanka eğer bir, bir buçuk ay içinde aldıysan bir veya bir buçuk tam emin değilim. Paran iade ediliyor ama bir veya bir buçuk ay içinde almadıysan geçmiş olsun. Paran iade edilmiyor o zaman. Gel gel abi, bence de buradan gidelim.
Ne dedim bence?
Evet evet ben de katılıyorum sana, koş. Abi al boss'u.
Oo, bunlar bizi biraz pert edebilir ha.
Hiçbir kim edemez, gel.
İki boss kestik.
Benim bana gelen mobları kesebilir misin?
Üçüncü boss'a.
Geliyorum yanına. Sen bana yakın oynasana. Oğlum benim bunlara damage'im çıkmıyor ki doğru düzgün. Onun <gasps> ne oldu lan bana? Toplayabiliyorsunuz mu slotları?
Ee, Abi şu an Mehmet yok ya, ben ölmeden dayanmaya
Tamam sen
Geldim geldim.
çalışıyorum. Geldi tamam.
ölmedin. Şimdi ben birazcık daha şeye fokuslanıyorum. Slota. Yoksa bunlar can dolduruyor moblar. Önce şu büyücüye vuralım. Bunlar sürekli mob çıkarıyor mu?
Tamam iyiyiz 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 iyiyiz. Sıkıntı yok. İnşallah çıkarmıyordur. Ryan'a odaklanın. Ryan ölsün.
Rayne fokusum. Ejderha vur kızım. Abi şey ölüyor.
Aha, aha, aha. Dikkat etmedik ya.
Debuff mı oldu yine?
Muhtemelen. Chest'imiz yok ya, debuff'ı yiyoruz. Biriniz iki agroyu da almalı. Ha tamam. Beko'da iki agro var. Tamam kalktım kalktım sakin.
Ben birini kestim.
Tamam o öldü zaten. on dakikada boss'u bulursak kesebilir miyiz acaba ya?
Keseriz keseriz abi. Bile kuruz gel.
Bu arada dördüncü boss'u bulsak hani vaktimiz yetse bile zor ha.
Çok zor abi. Ben istiyordum da harbiden mümkün değilmiş yani.
Yani öyle söyleyeyim sana.
Gel gel, öldü öldü gel. Ya artık şey ver ha. Abi şimdi bu melek size
Şükürler olsun ya.
Dört tane alabiliyorum.
Evet dört tane alabiliyoruz.
yüz tane de bir, yüz tane de bir.
Ne?
Abi yüzde on base damage, yüzde on max heal veriyormuş. Tam emin değilim ama zaten can barını görüyorsunuz.
İçiyoruz mu?
Hem can veriyor hem basic damage veriyor. Gayet iyi yani.
Nereden gideceğiz?
Bununla yirmi k canım oldu mesela.
Yukarıdan mı düz mü? Evet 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 Mehmet'i yok et.
Kesiyorum. Ölüyorsun lan.
Katıyor çünkü.
Oha debuff yedim bir dakika. Ananı. Abi gel hemen. Ya da yol değiştirelim mi hızlı? Bak bu tarafta boss işareti çıkmadı abi zaten.
Kanka başka yani yetişme imkanımız yok gibi ya Beko.
yedi dakika kaldı. Abi gel bakayım şuradan gidelim bir de.
Yani başka bir yola yürüsek zannetmiyorum. Aha bak çıktı. Çıktı boss işareti.
Aha gel abi. Buldum boss'u.
Doğru doğru yoldaymışız da bu Corrupted'ı falan çalıştırmadan girebiliyor muyuz oraya?
Abi bilmiyorum, gel bir deneyelim hızlı. Bunun odası var mı? Aa bak odası burası mı?
Da boss'un odasını odasını bulamadık. Odasını bulamadık.
Abi odası burada, ben buldum işte, beni takip edin.
Hı.
Gel bunu çalıştıracağız, sonra boss'un odası açılacak. Gel gel gel.
O bizi bir dakika boyunca şey yaptıracak.
Kaç saniyeydi? Başlat başlat.
kırk, kırk beş mi?
Ölmeden yaşayacağız. otuz saniye.
otuz saniye tamam okey.
On numara güzel.
otuz saniye not bad. Lav geliyor. Ben abi tutma. Heh tamam öl tamam güzel. on saniye. Aç oğlum şu. Açtı gel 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 gel. Allah kahretmesin seni ya. Abi takım Frozen'ları sıçtık.
Kanka altı dakikada keseriz. Bu arada boss sıralaması aynı ya.
Bence de hadi.
Farkında mısınız?
Abi bence bize öyle denk geliyor. Çünkü ben bunun gün çok girdim şeyi. Öyle değil abi bu sıralaması.
Neyse.
Bize öyle denk gelmiş.
Hadi hadi. altı dakika anca kestik.
Hadi let's go. Başlat.
Giriyor Mehmet.
Gir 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 yapıştır abi.
Gir gir.
Dikkatli oynayın. Bak uçmaya dikkat.
Ananı.
İlk en dikkat etmeniz gereken şey bu. Ve iki kere uçabiliyor.
Evet evet.
Onu unutmayın.
Aynen aynen.
Abi şöyle bir iyi bir yanı var şu anda bu boss'un gelmesinin.
İlla uçtu bıraktık demeyin, tamam mı?
Şöyle iyi bir yanı var. Benim en çok damage attığım boss bu.
Bak uçuyor. Bir daha uçabilir.
Fire olduğum için buna hayvan gibi damage atıyorum.
Dikkat. Bana uçacak. Tamam. Bir daha uçabilir. Dikkat. Bir daha uçuyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Skill atarken aldım aldım.
Can al. Yanında hemen can var. Heh.
Skill atarken yakalanıyorum.
Bak bir daha uçuyor.
Abi burada
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Yapma. An bak ben de tek yiyorum. İki tane taş düştü kafama.
Sen tamam.
Allah'tan bunun şeyi yok. Yaratık maratık çıkarmıyor ötekiler gibi. Onlar daha büyük problem.
Abi öl- ölmezsek keseceğiz bak. Sakin kalın. Ben debuff yedim. O biraz problem yarattı.
Taş düşüyor dikkat.
Evet, debuff yedim, öldüm.
Yapma.
Sakin.
Tamam ben agro bende.
Agro kimdeyse
Agro bende. Sen Mehmet al şeyi.
bu potsuzluk işi bitiriyor ha.
Evet evet abi. Corrupted o.
Debuff, debuff potu yoksa boku yiyorsun. Dikkat dikkat, tamam. Tamam, Beko kaçtı. Doğdum doğdum doğdum. Aldım agroyu, aldım agroyu. Uçuyor. Bir daha uçtu.
Ananın
Helal Bekoma. Güzel dodge, güzel dodge, sakin. Öldü öldü, sakin. İz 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 iz. Tamam. Elinize sağlık.
ejderha çık. Lan çık artık. Let's go. Ölsene. Ölmedi mi? Ha tamam abi. Çok iyi. dört yüzde üç.
Ay şuraya
Gene aynı verdi abi. Güzel. Demek ki fix abi bunlar.
Şunu alıp başlatalım.
İlk boss vermiyor. İkinci boss veriyor.
Fix fix kanka.
Evet. Fixmiş demek ki. Abi Serdar dedi ki dördüncü boss'u kestiğinizde on on beş taneye kadar çıkıyormuş. Tam net söylemedi.
Kanka bir de şey durumu var ya.
Ya da ben hatırlamıyorum.
Bir de şey durumu var. Şimdi bonus da veriyor ya bize.
Aha.
Biz normalde şu an dört tane aldık. Ama bir de bonus olup beş veriyor mesela her tur.
Evet. Abi iki bir atlayın içeri.
Çıkın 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 çıkın.
Atlayın içeri. Atlayın içeri. İçeri koşun.
Ölüyordu.
Ah.
Let's go. Çok iyi. Abi elinize sağlık.
Bak bile zor ya.
Çıkmak bile zor. Abi böyle bir oyun yapmışlar. Ya açıkçası acayip eğlenceli. Ama burada bin otuza beş mükemmel bonus aldık bu arada. Ee, şu şekilde size bir tablo götürüyor, getiriyorlar. İşte neyden ne kadar puan aldığınızı falan filan gösteriyor. Bunları salla, bunları çok önemli değil. Şimdi bu materyallerin size ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar aldığınız materyallerin ne işe yaradığını gösteriyorum. Şehre geldiğinizde şehrin hemen şu kısmında Catacomb Shop var. Catacomb Shop da size diyor ki e, Essence alabiliyorsunuz, Dark Crystal alabiliyorsunuz. Bunlar Charm materyalleri bunlar. iki yüz tane basic materyal verip yedi yüz elli Gear Score, Flail Sword, Rapier, düz bütün itemların random perklü bir şekilde alabiliyorsunuz. Asıl bizim için önemli olan şey burada, hatta test edelim. Neyi de test edelim? Mesela şöyle yapalım. Bir tane Ice Gauntlet alayım. Bir tane de random bir şekilde takı sandığı aldım. Şimdi bunları beraber açalım. Önce düz basic'i açayım. Direkt içinden Fire Staff atıyor. Elimde Fire Staff olduğu için main hand'de. O içeriğindeki başka bir elimde olmadığı için. Ok gibi perklerle geldi. İkinci sandığı açıyorum. yedi yüz altmış gear score attı. Düz basic versiyonu. He, overcharged dediği şey buradaki sizin set bonusunuz. Yani abi şimdi oturdu. Overcharged set dizdiğiniz zaman aşağıdaki perkleri açabiliyorsunuz demek oluyor bu. Yani bizim buradaki asıl amacımız overcharged bir set yapmak kendimize ki şu anda bana belki bu yerin kullanılabilir. Yani bizim Catacomb'daki asıl amacımız kendimize overcharged set yapmak. Overcharged yaptığımız setlerle de artık oyunun ilerleyen kısımları için yeni raid geldi biliyorsunuz. O raid'i daha full artı full bir şekilde yapabilen yok mesela.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Bu seti yapabilen yok. Oyunun ileri, ileri aşaması için overcharged set yapmak gerekiyor diye e, tahmin ediyorum. Şu anda yeni meta henüz gelmedi. Meta belli değil. İnsanların kafası bu durumda çok karışık. Sürekli şu soruyu soran oluyor. İşte ne yapmamız gerekiyor? Yeni sezon geldi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne kasacağımızı, ne farmlayacağımızı bilmiyoruz. Arkadaşlar şu anda Catacomb farmlayın. Overcharged setinizi yapmaya çalışın. İyi perklü bir şekilde. Onun haricinde Gorgon değişti. Mutasyon dungeonları değişti. Bunlar zorlaştı. Gorgon'un itemları spesiyelleşti. Özel itemlar atıyor. Hoplite parçaların özel bir perk'ü var artık. Size bu perklerden atıyor. Bir de en önemlisi trofiler. Yani zaten Catacomb'un içinde de bahsetmiştim. Catacomb altı türü de barındırıyor. Bu altı türün trofilerini yaparsanız sizin için iyi olur. Catacomb girecekseniz de yanınızda mutlaka Ward Potion'ları da bulundurmanızı tavsiye ederim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar bildiğim her şeyi aktarmaya çalıştım. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Mutlaka cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeah.